Tamam, Turgutlu'dan bir görüntü gelmiş. Ver hadi, ver Turgutlu'yu. Turgutlu'dan görüntü gelmiş, bakalım.
Bu neresi? Turgutlu mu? İzmir.
Turgutlu.
İzmir'e değil mi?
Manisa Turgutlu.
Manisa Turgutlu.
İnsanlar bulundukları durumda bile mutlu olmaya çalışıyorlar. Ne kadar güzel.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Demek ki herkes şu anda böyle bir psikolojinin içinde. Yani her şehirde aynı anda olduğuna göre, değil mi?
Evet abi.
İnsanlarımız şu anda şey istiyor. Enerji istiyor. Felaket tellallarına karşı, düşmanlara karşı rakip olmuşlar. Felaket tellallarına karşı, değil mi? Şu anda öyle bir hava var.
Evet.
Şimdi dünya da değişiyor biliyorsunuz. Yakında gençler ÖSS sınavına girecekler. Bizim zamanımızda ÖSS'ydi yani sınavın ismi. Şimdi arkadaşlar bana hep soruyorlar. Abi ne bölüm yazmalıyım, ne bölüm yazmalıyım? Onlara bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Psikoloji bölümü çok revaçta olacak uzun vadede. Bunu söyleyebilirim. Tercih edebilirsiniz.
Evet.
Evet.
Evet efendim, görüntülerimiz devam edecek. Arada sırada Rüzgar'a teşekkür ediyoruz. Arada sırada görüntülerimiz gelecek. Şimdi transferimizle ilgili konuşabiliriz. Bir tarafa Yunus Emre gitti, bir tarafa Berkan geldi ama gelişleri gidişleri bir olay oldu.
Evet.
Gelişleri gidişleri bir olay oldu.
İnanılmaz.
İnanılmaz olay oldu. İlk önce tabii Berkan'ın gidişiyle başlayalım. Berkan'ın gidişini nasıl yorumluyorsun ünlüler? Onu güzel bir şekilde yolladılar. Gönüllüler nasıl karşıladılar? Neler söylemek istersin?
İki tarafta bence çok iyiydi. Ünlü takımı bir kere Yunus Emre'yi karşılarken çok pardon kafa gitti.
Ne oldu? Olur olur.
Berkan karşılanırken çok güzel karşılandı. Bir taraftan da vedası da çok güzel oldu. Yani gidişinde arkadaşları sürekli onun için iyi olacağını söylediler ki ben de öyle düşünüyorum. Yine karşılandığında bütün arkadaşlar çok iyiydi. Bir o Barış'a takıldı. O mevzuyu da anlayamadım ben. Barış'a takılmasını. Yunus Emre'ye gelince Yunus Emre dün söyledim ya hani birden çok kardeş olup birden çok kızıp ayrı düşüncelere kapılıyor. Biraz erken bence samimi oluyor. Yine bugün de mesela Yunus Emre birden geldiği takımı kötüledi. Birden çok böyle zaten bunu istiyordum, kırmızı benim rengim falan. Bilmiyorum, bana çok fazla geliyor bunlar. İçime sinmiyor yani benim. Hani gidebilirsin, evet arkanda bir takım bırakabilirsin ama takımın güzel şeylerini de konuşabilirsin mesela. Özleyeceğin arkadaşların da vardır elbet, onlardan da bahsedebilirsin. Ya da kendini burada nasıl ifade edeceğini anlatabilirsin. Berkan'la yolda karşılaşıp orası işte Bakırköy gibi falan filan demeler çok gereksiz, manasız cümleler. Çok manasız buluyorum ben yani. Kabul edemiyorum. Yunus Emre'nin bu hallerini ben kabul edemiyorum.
Murat abi.
Berkan mı Yunus Emre mi?
Sema Berkan'la başladı. Bir anda Yunus Emre'ye...
Tamam, hayır yani.
Ha, evet.
Yunus Emre'yle başladık. Yunus Emre'yle devam.
Yunus Emre ile mi gidelim?
Evet abi.
Tamam. Şimdi Yunus Emre kardeşimiz.
Part 1 satış, part 2 satış. Yunus Emre'yi ben ileride Survivor çıktıktan sonra satış müdürlüğüne geçirmek istiyorum. Çünkü dün benim abim bana kalp masajı yaptın. Sen benim canımsın, ciğerimsin. Yanına gidip oturup onunla yarım saat, bir saat muhabbetler ettiğin adamı dün bir kere bir sattın. Ama bugün baktım ikinci satış. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ya arkadaş oraya gidiyorsun daha iki kere.
Satılan adam bir daha satılır mı abi?
İki kere sat. Ama abi bu ikinci part 2 filmin devamı.
Satmış zaten bir kere.
O zaman Rocky'nin de birini çekerdin, ikinciyi çekmezdin. Babanın birini çekerdin, ikiyi çekmezdin.
Hani soran yok ona değil mi? Bunu soran yok. O konuşuyor.
Yok sonra ya gitti.
O sürekli bunları anlatıyor.
Sema ne yaptı biliyor musun? Gitti. Gider gitmez. Bu ne aceledir kardeşim. Ya hayır şöyle bir şey yapsaydın tamam diyecektim bak. Senin Barış'la aran orada çok kötü olurdu. Oraya giderdin. Dedikodusunu yapardın. Saygı duyuyorum. Ama kardeşim sen bu adamın yanından hiç ayrılmıyordun.
Peki bir dakika.
Abi abi baba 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 dede dede dede.
Diyordun ama ben Sema'ya da şunu söylemek istiyorum.
He.
Şimdi sen de diyorsun ya hani çok çok. Tamam da belki adam kendini mavi takıma ait hissetmedi.
Hissetmiyorsan o kadar böyle abim kardeşim demeyeceksin. Abim kardeşim dediysen bak neler söylüyor. Barış geldikten sonra birbirimizin kıymetini anladık. E sen Barış'ın yanındaydın. O kıymetliydi. Ne zaman bunlar oldu? Büyük bir dertten kurtulmuşsunuz. Hadi ya. Hadi ya Barış. Yani Barış bu kadar dertli de sen neden abim kardeşim bana masaj yaptı diyorsun? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Kabul edebilir mi insanlar bunu yani? Bu nasıl bir düşünce? Ben inanamıyorum yani. Hani Barış onu boğazından sıkıp bana abi de dedi mi? Demedi. Barış zaten insan sevmiyor. Barış zaten böyle ay çok sosyal olayım falan öyle bir derdi yok. Yunus Emre de olmasaydı olurdu bence Barış için. Ekstra bir durum yok. Yani çok büyük bir dertten kurtulmuşsunuz ne demek? Ne demek yani bu? Nasıl böyle bir şey söylüyor? Ben kabul edemiyorum ya. Ben bunu kabul etmiyorum. Gidersin Survivor'daki hayalinden bahsedersin. Bundan sonra böyle yapacağım, şöyle yapacağım, yeneceğiz, edeceğiz. Kendini anlatırsın, anlatırsın. Ama bunlara niye giriyorsun ki?
Ya Sema bir de dediği, sen sana ilave yapayım dediği laflar.
Yakışıyor mu yani bu?
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bu kadar çok hiç etik değil yani. Dedikodunun da bu kadar ağırı olur yani. Bak ayıptır, günahtır yani. Sen bu adam sana ne yaptı? Sen bu adama bu kadar kalp masajı yaptı dediğin adam sana bir günde ne yaptı da sen gidip oraya bak dediği laflara bak Allah rızası.
Ödüle götürmedi.
Bak dediği laflara bak. Bu adam hamburgerin yarısını yiyormuş. Hamburgerin yarısını bırakıyormuş. Lahmacunu ağzına alıyormuş. Lahmacunun yarısını bırakıyormuş. Yok onu yiyormuş. Bütün tatlıları bitirmiş. Bu dertten kurtulmuş onlar. Yunus Emre yapma kardeşim. Bak yazıktır, günahtır.
Katıyor, üstüne katıyor, bir senaristliği var.
Abi yapma ama bak şimdi. Ama bu kadar dedikodunun da bu kadar ağırı olmaz. Sen adamı bir saniyede bu kadar ufak tefek konulara girme orada 2 saniyede yok lahmacunu bırakmış, yok tatlıların hepsini yemiş. Ayıptır ya. Bir insanı eleştirirsin ama bu kadar da bir günde bu adam ne bana anlasın ya. Yunus Emre gelsin bana şunu anlatsın bak. Desin ki Hani dedi ya ben kalp masajı abim canım. Ne kadar geçmiştir aradan bu konuşmalarından? Bir gün, iki gün, üç gün. Bir adam 3 gün içinde sana ne yaptı da sen gidip hemen onun hiç sevmediği adamların yanına gidip sen bu adamı bir dakikada satıyorsun. Ayıp ya.
Sevmediği adamlar dediğin kim abi?
Bütün zaten yani bir ben seviyorum ya.
Bence kesinlikle Yunus Emre Barış'a olan, ünlü takımının Barış'a olan tepkisini kullanarak prim yapmaya çalışıyor. Bu kadar net.
Çalıştı tamam. Yunus Emre bunu yapmaya çalışıyor. Hani senin de bahsettiğin şu mu? Semih sana söz vermedim, vereceğim, bekliyorsun biliyorum. Son gittiği yerde hani ünlülere Yunus Emre'nin ünlülere gidip Barış'ı kötülemesi mi? Problem.
Problemin kralı.
Problemin kralı ise hiç etik değilse Barış bir zahmette kalksaydı bir Yunus Emre'ye hoşça kal deseydi abi.
Hiç etik değil. Kime?
Bir Yunus Emre'ye hoşça kal deseydi adama ya.
Ama bir dakika şimdi bak o konuya birazdan Barış'a gel.
Nasıl bir dakika? Niye abi sen şimdi o kadar eleştiriyorsun diyorsun ya.
Hayır hayır. Yok yok gireceğim de şeye gelelim, Barış'a gelelim, o konu uyuma olayına girmeyeceğiz mi?
Yunus Emre'de de var çünkü. Yunus Emre'yi konuşurken.
Tamam. Yunus Emre'yi şimdi iyi ki dememiş.
Bir hoşça kal kardeşim deyip bir öpüverseydi bir zahmet ya. İyi ki dememiş mi? Vay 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 vay.
Vallahi billahi ben olsam var ya yüzüne bile bakmam onu.
Yok artık daha neler ya.
Vallahi ne yok mu? Neler dedi adam için ya, sen duymuyorsun herhalde.
Dedi de Barış bunu bilmiyor ki.
Ama o bilmiyor, Barış bilmiyor.
Bilsin bilmesin kardeşim. İyi ki dememiş. Ben o bak.
Demek ki Barış da boş değil ona karşı, onu söylüyoruz yani.
Ya kardeşim ben de diyorum ki sana Barış ona abilik yaptı. Barış geldi onu karşısına aldı. Oğlum dedi seni bunlar dışlıyorlar dedi. O da dedi ki abi çok teşekkür ederim dedi. Barış abi sen bana bu desteği verdin. Barış ona sürekli destek verdi. Barış onun ona dediklerini bilmiyorsa da ben şunu düşünüyorum kendi içimden. İyi ki de onu yolcu etmemiş. Bu adamı ben de olsam ben de yolcu etmezdim.
Çok güzel Murat abi ya.
Allah Allah.
Sen hoşça kal demeyince bir öpmeyince iyi ki diyorsun.
He. He.
Ama Yunus Emre bir şey söyleyince bu kadar etik olmayan davranış olur mu? Böyle olur mu diyorsun.
Tamam da canım kardeşim ben de sana diyorum ki ben bir dakika şimdi bir dakika senle bizim aramız nasıl?
Bence çok adil yorum yapmıyorsun gibi geldi bana. İyi. Bozulmasın.
Tamam evet iyi Allah da bozmasın. Ben sana devamlı sen bana Murat abi diyorsun. Geliyoruz biz seninle konuşuyoruz. Her gün telefonla konuşuyoruz. Değil mi? Konuşmuyor muyuz?
Evet.
Sen kardeşim beni gidiyorsun hiç sevmediğim adamlara gidiyorsun. Beni bir dakikada 50 bin tane benim dedikodumu yapıyorsun. Lahmacun yedi yemedi. Ben var ya senin yüzüne bakmam. İyi ki de selam vermemiş.
Tamam da o lahmacunu yedi demeden önce zaten Barış yüzüne bile bakmadan gönderiyor çocuğu zaten.
Hayır Barış ona hep abilik yaptı. Niye siz başka program mı seyrettiniz ya? Hep abilik yaptı.
Hep abilik mi yaptı?
Murat abi.
Evet hep abilik yaptı.
Murat abi <laughs> sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir abilik falan görmedim de şunu söyleyeyim sana.
Yunus Emre hep abilik yaptı. Evet.
Yunus Emre gidip ünlülere Barış'ı kötülemeden önce ilk önce gönüllülerden ayrılması lazım değil mi?
He. Evet. Tamam.
Oradan ayrılırken Barış onun surata bakmadı. Battaniyeyi üstüne çekti ya.
Ama o gördüğünüz görüntü o değil. Yunus Emre değil. Gördüğünüz görüntü Berkan.
Hayır abi Yunus Emre.
Hayır yattığı görüntü Berkan görüntüsü.
Hayır abi Yunus Emre'de de çocukta.
Yunus Emre.
Hayır gösterin bakayım bana bir yattığı görüntü.
Ne diyorsun sen? Çocuklar ayarlayacak. Semih'e verelim sözü.
Yok. O Berkan.
Murat abi inanamıyorum. Gördüğünde kabul etmiyor şu an Murat abi.
Abicim yattığı görüntü Berkan. Berkan'a olay şu.
Bak, bak, bak Murat abi sana bir şey söyleyeceğim.
Berkan'a kalkmadığı olayı var. Yunus Emre'de öyle bir görüntü yok.
Bak sana bir şey.
Gösterin bana.
Bir dakika.
Evet.
Görüntü bak şu anda Yunus Emre gidiyor ya.
Tamam.
Arkada kim var abi? Battaniye üstünde arkada.
Nerede bakayım?
Tam ekran verir misin?
Ver abi.
Kameraman da özellikle çekmiş.
Hayır, bir Yunus Emre gidiyor ya. Hani üstünde battaniye olan bir adam var.
Tamam.
Ona hiç suratına bile bakmayan, hoşça kal bile demeyen bir adam var.
Göstersin.
Bak arkada bak.
Nerede bir dakika?
Bak üstüne de çekmiş battaniyeyi böyle kara bulut gibi duruyor. Kim o?
Bir dakika şimdi.
Barış.
Barış tamam.
Tamam.
Bir dakika ben de sana...
Hani Barış değildi işte.
Hayır bir dakika. Tamam şimdi bir dakika. Ben de sana şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki siz niye takılıyorsunuz? Adam uyuyor.
<laughs>
Abi bir dakika niye takılıyorsunuz ki?
Dur oralara girmeyelim. Ben konuşamadım Furkan oralara.
Tamam şimdi Semih'e vereyim sözü.
Adam uyuyor kardeşim.
Semih'e vereyim.
İş çok dallanıp budaklandı ama.
Sen mesela sen uyurken...
Evet bak Murat abi işte ilk başta yok diyordun ya.
Tamam.
Hani yok dediğin görüntüyü getirdim şu an.
Sen mesela hiç... Tamam. Neyse ben çünkü...
Var mıymış?
Ya varmış da ben de diyorum ki sana o görüntüyü ben seyrederken hep Barış'tan Berkan'ın gitme olayına konsantre olduk biz. O derdimiz oydu. Onu konuşacaktık zaten.
Kameraman boşuna çekmemiş Murat abi onu.
Evet.
Özellikle gösteriliyor.
Evet.